Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin kırk beşinci bölüm fragmanından en güzel, en özel kareleri paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, merakla beklenen bölümden ilk kareler bunlar ve tabii bizleri muhteşem aile görüntüleri bekliyor. Ve tabii ki herkesin en çok da merak ettiği kırk dördüncü bölüm reytingleri. Reytingler biraz sonra yayınlanacak arkadaşlar. Yayınlanır yayınlanmaz anında sizlerle bölüşeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, fikir bildirmeyi ise unutmayın.